Kızım, birkaç gün önce sen dünyaya geldin. Her türlü tuhaf ve sıra dışı şeyler göreceğin bu dünyaya. Hem kötülükler hem iyilikler göreceğin, hem dertli hem sevinçli zamanlar yaşayacağın dünyaya. Daha 9 ay önce gözle görülmeyen küçücük bir hücreyken yüz milyonlarca hücrenin arasında sen en güçlüsü olarak ana rahmine girmeye başardın ve böylece bu hayattaki ilk başarını kazanmış oldun. Şimdi ise dünyaya gelecek büyüklüğe ulaştın ve hayattasın artık. Yani bir sonraki aşamadasın. Senin gibi yüz milyonlarca hücrenin arasından dünyaya gelmeye başaran 7 milyar başarılı insanın olduğu yeni rekabet ortamında. Ben de artık bir süredir bu ortamda yaşayıp az çok bir şeyler görmüş ve anlamış biri olarak bu videoyu izleyip anlayacak yaşa geldiğinde senin bunlardan az da olsa ders çıkarabilmen için sana birkaç öğütte bulunmak istiyorum. Çünkü bunları sana en samimi şekilde söyleyebilecek bu hayattaki 3-4 kişiden biriyim. Diğer bütün insanların da kendi yakınları olduğundan belki de hiçbir zaman benim olduğum kadar içten sana nasihat edemeyecekler. İlk önce şunu bilmelisin. Senin bu videoyu izleyip anlayabileceğin zamanlar gelinceye kadar bu kanalı halen devam ettirip ettiremeyeceğimi şu an bilemiyorum. Ama hazırladığım diğer videoları izlediğinde o videoların hepsini genelde tanımadığım insanlar için yaptığımı anlayacaksın. Fakat bu video sadece senin için. Ben henüz babalığın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Bildiğim şey şu ki bu dünyaya geldiğin günden itibaren sen hem öğrencisin hem de öğretmen. İlk dakikadan itibaren hayatı yaşamayı ve insanları öğrenmeye başlayacaksın. Yani yeni şeyleri öğrenmekte bir öğrenci olacaksın. Fakat aynı zamanda bana ve annene babalık ve anneliğin nasıl bir şey olduğunu öğreteceksin. Böylece öğretmen olmuş olacaksın. Sen daha dünyaya gelmeden öğretmenlik yapmaya başladın. Çünkü senin doğacağını öğrendiğimiz günden bu yana benim düşüncelerimde çok şey değişmeye başladı. Daha da olgunlaşmaya başladım. Sorumluluğumun ne kadar büyük olduğunu anlamaya başladım. Ve şu ana kadar birçok şey beynimde değişmeye başladı bile. Şimdiye kadar benim gecem gündüzüm farklı iş ve sosyal projelerdi. Fakat şimdi öyle değil. Artık en büyük projem sensin. Artık gelecekte kendi ayakları üzerinde durabilecek, doğacak çocukları için iyi bir anne olabilecek, ailesi için gerçek bir yuva kurabilecek ve kendi ailesinin temelini güçlendirecek birini yetiştirip hazırlamak, yani seni hazırlamaktır en büyük projem. Öncelikle var olduğum sürece seni korumaya çalışacağımı ve bunun için elimden geleni yapacağımı bilmeni isterim. Ama bu bir yere kadar. Ben seni her zaman koruyamam. Sen gittikçe daha özgür bir kişi olacaksın. Bu yüzden önemli olan şey benim ve annenin yanında olmadığı zamanlarda senin doğru kararlar verebilmeyi öğrenmendir.
Sana ilk nasihatım, ne durumda olursan ol, ne gibi zorluklarla karşılaşırsan karşılaş, hep hayallerinin peşinden git. Düşün ki hepimizin bu dünyada belli bir misyonu var. Sen de kendi misyonunun ne olduğunu anlamak için hayallerine bakabilirsin. Seni sen yapan hayallerin. Belki de o kadar tuhaf, farklı ilgi alanların ve hayallerin olacağı bir zaman gelecek ki ben bir baba olarak onlara karşı çıkmak isteyebilirim. Kendi tecrübe ve bilgilerime dayanarak senin seçtiğin yolun doğru olmadığını söyleyebilirim. Çünkü sonuçta ben bir babayım. Kendimce senin için en iyisinin ne olduğunu bildiğimi sanacağım. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana ne nasihat etsem de, ne yol göstersem de hep son kararı sen kendin ver. Önündeki engellere rağmen senin kendi içindeki karar değişmiyorsa demek ki doğru yol odur. Sana çok engel olursam da bu videoyu aç ve bana izlet. İzin veriyorum. De ki bak baba, gençken bana bunları söylüyordun. Ben de bu şekilde farkına varıp hatırlayayım ve senin yolundan çekileyim. Hep hayal kur kızım. Hayallerinin ucu bucağı olmasın. Çok uzaklara gitsin hayallerin. Hayatta başarabileceğin şeyler hayal ettiklerinin sınırını geçemez. O yüzden hayallerin çok geniş olmalı. Geniş olmalı ki başarıların da o derece büyük olabilsin. O kadar hayal et ki hayalin bu dünyanın sınırlarını bile aşsın. Etraftakiler ancak 3 boyutu düşünebilirken sen 4, 5, 6 veya daha çok boyutu düşünüp hayal etmeye çalış. Asla beynine sınırlar koyma. Amaçların yolunda da kendine limitler koyma. Büyük amaç yoktur. İnan ki her zaman senin büyük amaç olarak gördüğünden çok daha büyük amaçlar olabilir. Bu dünya çok küçük. Etrafına ve dünyaya baktığın zaman kendini büyük ve heybetli biri olarak düşün ve sanki küçük bir küreye uzaktan baktığını farz et. Bak o zaman bütün o zor işler sana nasıl da kolay gelecektir. Yanlış yapmaktan da korkma. Ben zaten yaşadığım sürece hep sana doğru bildiklerimi söylemekte yol gösteriyor olacağım. Tüm kalbinle inandıklarının peşinden koşarak gitmeye çalış. O kadar hızlı git ki eğer yanlış yoldaysan bunu çabucak anla ve yolunu zaman kaybetmeden hemen değiştirebil. Hepimiz insanız ve doğamız gereği hatalar yapıyoruz. Merak etme. Sen de çok hata yapacaksın. Ama önemli olan şu ki hataların çok zamanını almasın ve doğru şeyleri yapmaya daha çok zamanın kalsın. Hiçbir engel seni yıldırmasın. Hiçbir şeyden ve hiç kimseden korkma. Mert ol. Hayat cesur insanları ödüllendirir hep.
Karşına çıkan engeller aslında senin bu yolda daha güçlü olmanı sağlayan şeylerdir. Korkarak üstesinden geleceğin engeller. Olaylara iki tür bakış açısı vardır kızım. Bazı insanlar karşılarına bir dağ çıktığı zaman onu yolun sonu olarak görür ve dururlar. Başka yollar ararlar. Bazı insanlarsa karşılarına çıkan dağın arkasındaki aydınlık yolu görürler. Ve o dağa tırmanarak o dağı aşarlar. Bak o insanlar var ya, milyonlarca insanı da dağın diğer tarafında bırakarak yollarına devam edip istedikleri yere varmaya başarırlar. Sen hep o ikinci insanlardan olmayı seç. Her zaman kendini geliştir. Hep öğren. Ölünceye kadar. Hiçbir zaman öğrendiklerinin yeterli olduğunu ve artık başka bir şeye ihtiyacının olmadığını düşünme. Öğrendiklerin buzdağının gözüken kısmı sadece. Henüz öğrenmediklerinse buzdağının suyun altında kalan büyük kısmı. Şunu bil ki bir şeyin var olup olmadığını ve senin onu bilip bilmediğini onu öğrenmeden bilemezsin. Uzaktan her şey çok açıkmış gibi gözükebilir. O şeyi kulaktan dolma bilgilerle yeterince bildiğini de sanabilirsin. Ama emin ol, sadece okuyarak, izleyerek ve gezerek öğrendikten sonra evet ben bunu aslında bilmiyordum dediğini fark edeceksin. İşte bu yüzden az okuyan ve az öğrenen kişiler her şeyi bildiklerini sanırlar. Çünkü neyi bilmediklerini bilmezler ki. Ama hep öğrenmeye açık olan kişilerse yeni şeyler öğrenirken şimdiye kadar ne kadar az şey bildiklerinin hep farkına vardıkları için bu mantıkla henüz bilmedikleri milyonlarca, milyarlarca faydalı bilginin olduğunu da tahmin edebiliyorlar. Bir insan her şeyi bilemez ki diye düşünebilirsin. Elbette bilemez. Sen sadece elinden geleni yap. Hiçbir zaman durma. Bir de en azından bir alan diğerlerinden çok ama çok iyi bilmeye çalış. Çünkü o alan seni ilerleyen dönemde kendi ayaklarının üzerinde tutan ve seni maddiyen destekleyen bir alan olabilir. Ders çalıştığın zaman bil ki çoğu insan ders çalışmayı sevmez. Bu gayet normal bir şey. Unutma ki çoğu zaman insanın faydasını gördüğü şeyler hoşuna gitmeyerek yaptığı şeylerdir. Etrafındaki insanları kınamamaya çalış. Kim ne yaparsa yapsın kendisi için yapıyor. Sadece sen onlarda yanlış olarak gördüğün davranışları kendin yapma. Bir de kendi yanlışlarından değil, başkalarının da yanlışlarından öğrenmeyi öğren. Seni kim kınarsa kınasın takılma ve o kınamaları bir şans olarak gör. Bak ve anlamaya çalış. Gerçekten sana seni iyiye doğru götürecek ve seni geliştirecek şeylerden mi bahsediyorlar? Eğer öyleyse hemen kendini düzeltmeye çalış. Etrafını değiştirmeye çalışma. Kendi kendini değiştir ve onlara örnek ol. Onlar da sana bakıp zamanla kendilerini değiştirecekler. Değişmezlerse de o noktadan sonra bu senin sorunun veya sorumluluğun değil artık. Herkes kendi hayatını yaşar. İyi ya da kötü.
Sana mantıksız eleştiriler yapıldığında da umursama. Şevkini kırmaya çalışanların seni de kendi bataklıklarına çekmesine izin verme. Umursamamak nasıl olur diye düşünebilirsin. Sana söyleyeyim nasıl olduğunu. Umursamamak bir eleştiriyi duyduktan sonra moralin bozulsa da cevap vermemen ve görmezden gelmen anlamına gelmiyor. Eğer mantıklı olmayan eleştiri moralini bozuyorsa sen ona cevap versen de vermesen de artık onu umursamışsın demektir. Umursamamak o eleştiriyi duymamış gibi davranmak demek. Diyelim ki kulağında kulaklık var ve sevdiğin bir şarkı dinliyorsun. Seni eleştiren kişi de karşında oturmuş ve sana bir şeyler söylüyor. Sen onun dudaklarının hareket ettiğini görüyorsun ve negatif veya mantıksız bir şey söylediğinin farkındasın. Ama ne söylediğini duymadığın için elbette moralin bozulmayacak, öyle değil mi? Senin ruh halin o sırada dinlediğin o güzel şarkıyla dolu olacak. İşte umursamamak böyle bir şey. Sanki o kişinin ne söylediğini duymuyorsun bile. İnanarak gittiğin yol senin kulağındaki o güzel şarkı olsun kızım. Ama hangi yolda gidersen git, hiçbir zaman sadece kendini düşünme. Hep bildiklerini ve öğrendiklerini paylaşmaya çalış. Başkalarının seni geçeceğinden korkma. Onların senden öğrenmeye çalışırken harcadıkları zamanda sen daha da çok şey öğrenmiş ve daha gelişmiş olacaksın. Kendinde var olan bilgiyi başkalarıyla paylaştıkça o bilgi senin kafanda daha iyi oturacak ve bu şekilde o bilgiyi çok yönlü kullanabilecek bir seviyeye gelebileceksin. Biriyle tartıştığın zaman mümkün olduğunca sakin kalmaya çalış. Karşındaki senin için önemli biri ise ondan 2-3 saat ara isteyip sonra tartışmaya devam etmeye teklif et. İnan bana, eğer tartıştığınız konu gereksiz bir şeyse 2-3 saat sonra ikiniz de sakinleşmiş olacak ve ikiniz de bu konunun yeniden açılmasını istemeyeceksiniz bile. Eğer karşındaki senin için o kadar da önemli biri değilse o zaman hiç tartışmak için zaman harcama. Gereksiz insanların senin zamanını, huzurunu ve enerjini almasına izin verme. Elinden geldiğince az insanın kalbini kırmaya çalış kızım. Eğer birinin kalbini kırdıysan hemen özür dile. Kendini ne pahasına olursa olsun haklı çıkarmaya çalışma. Gururunu böyle şeylerle doyurma. Gururun senin düşmanın, hep aklında olsun. Elinden geldiğince gururunun farkında ol ve sana yanlış şeyler yaptırmasına izin verme. Özür dilemek, küçülmek veya gururunun kırılması demek değil. Hem kendinin hem de karşındakinin hayatını iyileştirme çabasıdır. Biri senden özür dilediğinde de onu affetmeyi bil. İnan bana, hayat bu tarz şeylere çok anlamsız kalacak kadar kısa. Şöyle düşün. Sen de bu dünyayı terk ettikten sonraki zamanda bu dünyada yaşayanların senin kimden özür dileyip kimi affettiğinden haberleri bile olmayacak. Bütün bunlar sen var oldukça anlamlı olacak. Sen yok olduktan sonra ise silinip gidecek. Böyle basit şeylerle hayatını mahvetme.
Sen birini affettikten sonra o kişi tekrar tekrar aynı yanlışları yapmaya devam ediyorsa o zaman sadece o insandan uzaklaş ve onunla ilgili beklentilerini yok et. İleriye bak. Biliyor musun? Ben gecemi gündüzüme katıp bu dünyada iyi bir iz bırakmaya çalışıyorum. Başarıp başaramayacağımı da henüz bilmiyorum. Ama şayet bir gün başarırsam asla benim başarılarımı kendine pay biçme. Benim kızım olduğun için kendinle gurur duyma. Benim kazandığım veya kazanacağım saygıyı hayatının hiçbir evresinde kullanmaya çalışma. Benim başarılarımda ne kadar katkın olmuşsa ancak o ölçüde kendine pay biçebilirsin. Diğer şeylerde ise senin bir katkının olmadığını anla ve şunu bil ki senle ben ayrı bireyleriz. Kendinle gurur duyman için kendi sebeplerin olsun. Kendin tek başına bir birey olarak öyle başarılara imza at ki onlarla gurur duyabilesin. Kendi kazandıklarınla gurur duymak senin bu hayattaki en doğal hakkın. Ama benim başarılarımı kendi başarınmış gibi sahiplenip kendinle gurur duymaya senin hakkın yok. Çünkü eğer ben hayatta başarılı olursam benim kızım olman sadece bir şans. Senin aslında hayatta az başarıya imza atmış insanların evlatlarından hiçbir farkın veya üstünlüğün yok. Kendi gücüne inan. Benim ve başkalarının değil. Ben sana inanıyorum. Ama sen kendine benim sana inandığımdan daha çok inanmalısın. Unutmadan bir şey daha söyleyeyim. Ne kadar başarılı olsan da, ne kadar başkaları için ulaşılmaz gözüksen de hep mütevazi ol. Hiçbir zaman kendini beğenmişlik yapma. Çünkü maddi başarılar seni başkalarından daha üstün yapmıyor. Seni başkalarından daha üstün kılan asıl şey maddi başarıların olsa da kibirlenmemen ve alçak gönüllülüğünü korumandır. Gerçek başarı işte o samimiyeti, mütevazılığı ve başarı kazanmadan önceki orijinal halini korumaktır. Hiçbir zaman herkes bir şey yapıyor diye sen de aynı şeyi yapmaya kalkma. Sürü psikolojisiyle hareket etme. Sen farklı olabilirsin. Kendi düşüncelerin, kendi bakış açın olsun. Bu hep diğerlerinin söylediğinin tam tersini yapmak anlamına da gelmiyor. Sadece ölçüp biçerek, tartarak karar ver. Eğer herkes doğru yapıyorsa sen de yap. Yok yapmıyorsa farkında ol. Çoğunluk bu şekilde yapıyor diye sen de o şekilde yapma. Sorunlardan kaçma. Onları çözmeye çalış. Çok sorun çözdükçe daha hızlı çözümler üretebilen ve daha yaratıcı birine dönüşeceksin. Yaratıcı olmaya çalış ve olaylara farklı açılardan bakmayı öğren. Yaratıcı olabilmek için çok donanımlı olman ve elinden geldiğince çok şey öğrenmen gerekli. Eğer az önce söylediğim gibi bolca hayal kurmaya alışkanlık edinmişsen ve her gün yeni şeyler öğreniyorsan yaratıcı olman için uğraşmana gerek bile kalmayacak.
Çünkü yaratıcılık senin bildiklerinin sentezi yani birleşmesi sonucunda ortaya çıkan farklılıklardır. Onları birleştirense senin geniş hayal gücündür. Matematik bilimlerin şahı diyorlar ya. Ben de senin baban olarak bu fikre sonuna kadar katılıyorum. Matematiğe her zaman ilgili ol. Matematik sorularını çözmeyi öğrendikçe daha yaratıcı olmaya başladığını sen de fark edeceksin. Ve hayattaki diğer sorunları da kolayca çözebileceksin. Emin ol, bu özelliği kazandığında diğerlerinden daha çok fazla şeyi başarma şansın olacak. Analizini yaptığın şeyler bir tek etrafındaki olaylar ve onların sebepleriyle sınırlı kalmasın. Bunu yapmaktan daha çok insanları analiz et. Daima onları derinlemesine analiz et. Her insan yeni bir kitaptır. İnsanın neyi niçin yaptığını bildikçe sana karşı yapabileceği potansiyel kötülükleri önceden görebilip ona göre kararlar verebileceksin. Bu şekilde kötü niyetli insanların sana büyük zararlar vermesinden kendini koruyabilmiş olacaksın. Ama unutma ki sana en yakın ve senin için en ulaşılır kişi her zaman sensin. Kendini ve kendi hareketlerini herkesten çok tahlil et. En büyük kitap sen, yani kendinsin. Her tür insanla karşılaşacaksın. Etrafında seni kendi çıkarları için kullanmak isteyen de olacak, kendisini daha önemli biri olarak göstermek isteyen de olacak, seni seven de olacak, sevmeyen de olacak, seni kıskanan da olacak, iyiliğini isteyen de olacak, karamsar ve hiçbir şeye mutlu olmayanı da olacak, hayatından çok memnun olan ve hayat dolu insanlar da olacak. Herkesin karakterini ve niyetini anlamaya çalış. Kendini onların yerine koy ve niye böyle yaptıklarını kavramaya çalış. Onlara hak ver. Hak verdikçe onları daha iyi anlayacak ve onların yerinde olsaydın sen ne yapardın sorusuna daha iyi cevaplar bulmuş olacaksın. Bu şekilde de onlardan gelebilecek zararlardan daha iyi korunabileceksin. Unutma ki en iyi silah düşmanını iyi tanımaktır. Tabii ki bunlar kötü niyetli insanları önceden belirleyip tespit edebilmen için. Etrafında iyi niyetli insanlar da çok olacak. Muhtemelen birbirinizi çok seveceğiniz kız arkadaşların da olacak. Onların kıymetini bil ve onları koru. Asla onların kalbini kırma ve onlara hep sadık ol. Ama şunu da aklının bir köşesinde her zaman tut. En yakın bildiğin insan da gün gelir seni rakip olarak görebilir. Bu yüzden tedbiri elden bırakma. Karamsar insanlardansa hep uzak durmaya çalış. Karamsarlık bulaşıcı bir hastalık gibidir. Onunla çok temasta bulunursan mutlaka sana da bulaşacak ve iyileşmen uzun sürecektir. O yüzden her şeyde bir olumsuzluk arayan insanlardan uzak durmaya çalış ve kendin gibilerle kaynaş.
Hayatta sana karşılıksız ve bedava verilen şeyler karşısında her zaman dikkatli ol. Şunu bil ki çok ender durumlarda karşılıksız verilen şeyden hayır gelir. Çoğu zaman beleş şeyin verdiği zarar beleş olmayan şeylerden daha çok fazla olur. O yüzden böyle durumla karşılaştığında bin ölç, bir biç. Bir de bedeninin sağlığına çok dikkat et. Sık sık spor yap ki vücudun hep zinde kalsın. Çoğu zaman içimizdeki sıkıntının sebebi psikolojik sebeplerden değil, bedensel sebeplerden kaynaklanıyor. Vücudunun zindeliği ve sağlığı direkt beyninin performansını etkiliyor. Bu yüzden de vücudunu hep zinde tut. En çok dikkat edeceğin şey de uyku olsun. Ne kadar uyuduğunda uykuya doymuş ve kendini daha zinde hissettiğini anlamaya çalış ve uyku düzenini bozma. Başarılı insanlar 4 saat uyuyor, 5 saat uyur gibi klişe laflara da inanma. Herkesin biyolojik yapısı farklıdır. Bunlar doğru da olabilir, yanlış da. Kendin için doğru olanı bulup uygulamaya çalış. Başarılı olmakta uyku süresinin katkısı varsa o süreyi senin vücudun daha iyi biliyor. Az uyumak başarıya giden yol değildir. Eğer vücudunun ihtiyacı olduğundan az uyuyorsan bu başarısızlığa giden yoldur. Kızım, sana vereceğim en önemli ve en son nasihatımsa şu. Asla her şeye hemen inanma. Sorgulamayı öğren. Her şeyin arkasındaki niçin sorusunu araştır ve cevabını bul, sonra inan. Elinden geldiğince her şeyi sorgula ve inandığın şeye gerçekten inanman gerekip gerekmediğine emin ol. Mesela benim bu videoda söylediklerimi muhtemelen doğru şeyler olarak algıladın ve kabul ettin. Çünkü bunları sana en yakın olan insan baban söylüyor. Ve kendi tecrübelerinden, bildiklerinden yola çıkarak söylüyor. Ama hayır. Hatta benim söylediklerimi dahi sorgulamayı öğren ve dediklerimi öncelikle niye dediğimi tam kavrayıp sonra uygula. Bunu yaptığın zaman artık bunları ben sana dedim diye değil, kendin anlayıp karar verdin diye yapmış olacaksın. Bak o zaman gerçekten özgür bir birey olacaksın. Hoş geldin dünyaya kızım. Yaşamayı hak etmeye çalış.